Kim bu içerideki saygısız? Bir saattir onu bekliyoruz.
Hocam çok teşekkür ederim. Vakit ayırdınız, aydınlattınız.
Ne demek efendim, görevimiz.
Hocam, hiç değilse acaba tellak olur mu benden?
Vay be, meğerse müdür Dilaver'in hayali kariyer değiştirmekmiş.
Vallahi. Hey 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 hey. Evet. Hepinizden kurtulacağız. Önce halanın maşa olarak tuttuğu müdür Dilaver gidecek. Daha sonra maşa tutan eller ve sonrasında ise o ellerin yeğeni. Hepiniz gideceksiniz, anlıyor musun? Bu okulda sadece Selim ve ben kalana kadar hepinizi teker teker göndereceğim. Teker teker. Ha, bu arada hiç boşuna beklemeyin. Bizim işimiz uzun sürer. Zeki insanlar olduğumuz için karakterlerimizi çözmesi bayağı bir zamanını alacak.
Ama önce biz de nereye ya?
Ya boş ver Ayşegül ya. Beklenmez bunların çıkmaları. Yürü.
Ah, ama daha yeni girmiştik.
Önemli değil, ben çözdüm sizleri. Hadi hayırlı olsun.
Kahramanmaraş dondurmacılığı mı? Ya nasıl yani? Şimdi benim için en ideal meslek Kahramanmaraş dondurmacılığı mı?
Ya seninki gene iyi. Benim ideal mesleğim Luna Park biletçiliği.
Benim yanımda ikiniz de ağzınızı açmayın. Benim ideal mesleğim seyislik.
Yavrum biliyorum. Sizin için çok zor olacak kabullenmesi. Ha? Biliyorum gözyaşları sel olup akacak. Biliyorum boğazlar düğümlenecek. Dudaklar titreyecek. Fakat kararım kat'idir yavrularım. Şu andan itibaren müdürlük görevini Hulki hocanıza devrediyorum yavrum.
Yavaş, yok, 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 yok. Evladım yavaş, yavaş. Düşüreceksiniz yavaş. En büyük Hulki Hoca, başka büyük yok.
Naci, siz nasıl adam oldunuz? Bir omuzunuzu alamadınız ufacık adamı.
Yavrum, hadi siz de beni alın omzunuza.
Müdür bey, hatırlar mısınız? Bir zamanlar 20 mumlu bir pasta vardı.
Evet.
Çocuklar, hadi koridorun sonunda yeni müdürümüzü bağrımıza basalım.
Bu güzel alkışlarınıza, sevgi dolu tezahüratlarınıza, benim için döktüğünüz gözyaşlarınıza, benden ayrılmanın acısıyla dağılan yüreklerinize, bir nebze olsun su serpmek için, teselli olması için bir türkü söylemek istiyorum benim güzel yavrularım. Bitlis'te beş minare, beri gel dilo, Beri gel, yüreğim dolu yare. Bir gel dilo beri.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.